Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tosla'da ödeme yöntemi doğrulama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Tosla hesabınıza banka hesabına para gönderirken Tosla hesabınıza herhangi bir banka hesabınızdan para göndererek ödeme yöntemini doğrulayabilirsiniz. Onun dışında Tosla müşteri hizmetlerine konuyla alakalı arayabilir. Tosla canlı destekten de konuyla alakalı bir yardım, bir destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.